<laughs> Nasıl yakaladım sizi? Şöyle oturalım. Merhaba, nasılsınız? Sağ olun. Teşekkür ederim.
Şeker.
Aldım ben. Burada oturun. Burası çok güzel. Ya. Ya. Böyle de basarım size.
Sevsek bir şey olmaz.
Yok yok.
Ay bu çok şeker. Ay güzel gözleri var.
Bey merhaba, nasılsınız?
Sağ olun.
Onların resmini alabilir miyim?
Tabii ki.
Ben kedi köpek resimleri yayınlıyorum devamlı blogda.
Aa, harika.
Çok tatlılar. Bakar mısınız bana çocuklar? Adları ne?
Bu tarafa baksınlar. Siz böyle çekin. Buradan ha. Şila, Şenel, Şila, Şila.
Ay canım benim. Yerim ben seni.
Tamam mı?
Bir tane de alacağım ama.
Buyurun.
Ötekini almadım.
Nereye? Tamam, oturun, ben size ısmarlıyorum, getiriyorum onlara.
Hayır, müsaade etmiyorum ablan olarak.
Hayır, hayır.
Gördüm.
Abla bak, Gülen ablacığım, çok ayıp.
Gel şimdi Aydın varken
Çok ayıp. Olmaz, o çok ayıp. Buyurun, lütfen oturun.
Şila.
Öyle yaptım ki belli olsun sade olan, o yüzden.
Sade olan hangisi?
Buna vereceğim şimdi sadeyi.
Tamam.
Pembe lokum olan.
Tamam. Tamam. Sağ olun.
Şöyle bıraktım.
Tamam.
Hemen sade de çıktı.
Şimdi bu ne? Bu ne şimdi? Ne ayıp bir şey ya. Otur. Çok ayıp. Burası esiyor ama.
Esiyor biraz. İyi ki bunu aldı. Evet. Biz şurada oturabiliriz güneşte.
O geçin.
Orası da eser aynı.
En azından.
Şöyle kuytuya geçin.
Şu orta yere diyorum gidelim şuraya.
Şu burası esmiyor.
Orası esmiyor.
Geçin.
Şey gölge istiyor.
Yer beğenemediler.
Gel başım.
Evet, orası biraz daha fazla esiyor.
Evet, bak burası hem manzaralı.
Evet.
Ben şöyle
Tamam, ben yani 2 dakika boş bıraktırtmıyor.
kızım.
Tamam, yan alırım anne.
Tamam ya.
Yan alırsam biraz daha yaklaşır mısınız birbirinize? Hah, şimdi çekiyorum. Bir saniye lütfen.
Gözüm görmüyor ya.
Kızım, sen nene mi seviyor seni?
Nenenin de hoşluğuna bak.
Sen neneyi ısırdığın için sana kucak yok. Ya. Şimdi gelelim siz kankinize. Kankinizi ektiniz geldiniz.
O denize gitti Nursel.
Ha, Nursel'i ektiniz.
Yavrucuğum. Şimdi onu dedim.
Nursel ablayı ektiniz.
Nursel dedim şimdi hesap sormasın dedim. Denize gitti biz kaçtık.
YANDINIZ, YANDINIZ.
Arabayla gelmez onlar. Arabada almaz beni.
Araba yok ki damat da.
Damat
Tabii aldı götürdü. Bu akşam geliyor artık Doğan diyor bir hafta araba sıkıldık onlar arabaya çok alır.
tabii.
Her yere araba. Araba çok. Evet.
Tabii.
Gülen abla.
Sabah mesela kahvaltı.
Uydur.
Çok.
Uydur.
Ay bakarım.
Uyduruk, uyduruk.
Bakarım yavrum.
Uyduruk hadi.
Kimlere atmıyorum sana mı atmayacağım?
Neyse ha. Bak bak.
Nasıl bak oturur öyle.
Oldu oldu. Neyse halim çıksın falim.
Vallahi çıkıyor. Bak şaka.
<gasps> Çok karanlık.
Aydın çok kahve içmi almışsın yine.
Belli olmuyor.
Hayır, karanlık değil.
Ha.
Kahveden o. Çalkalamamışsın ki baksana nasıl bir yol açılmış.
İş.
Bak yolun ağzında iki tane kısmet.
Ne?
O iki yolun ağzında da.
İşleri iyi mi?
Vallahi çok güzel. Şu ara şu sahne çok güzel.
Maşallah.
İki yol, bir yol var. O yolun iki tarafı da senin için süper.
Maşallah.
Yani bir tarafta bir haber üzerine o sana müjdeli bir şey geliyor bak. Kuşun ağzında bir haber. İki taraflı da şey altındasın. Çok iyi bir döneme giriyorsun.
Hadi inşallah. Şunlar böyle nokta nokta gözyaşı mı dedikodu mu?
Bak söyleyeceğim bir dakika. Bak söyleyeceğim. Böyle bir şey var yavrucuğum. Bir de böyle bir keyifli zaman geçireceksin. Bir ara bir mola veriyorsun.
E zaten keyifli, her gün keyif yapıyoruz
Anne kimi çağırıyor?
Aa, ay o kadar
burada.
Anne kimi çağırıyor?
güzel ki bir arkadaşınla şöyle bir kısa seyahatim var bak söyleyeyim. Veyahut da konsere
Anne kimi
İnşallah.
gidiyorsun yine.
çağırıyor?
Başak açacağım, çalsın dur çalsın.
Şu, ha. Bak bak telefonla bak.
Baksana seninkiler burada bile çıkmış bak başının ucunda.
Bak.
Şunlar Şilayla şey.
Şu nokta noktalar ne?
Hangiler?
Bak şuradaki.
O
Gözyaşı mı dedikodu mu?
iki tane göz aydını, hayır hiç kötüye yormam.
Ha.
Niye?
Tamam.
Yeter ne ya?
Ha.
Hepsi böyle şey.
Seni olurum.
Sana küçük küçük böyle yıldızlar.
Yeter ne bir sene ya.
Baksana sarmış tepeni.
Maşallah.
Böyle küçük küçük konfeti gibi.
Seni
Sen.
İnşallah.
Akşama sabaha 1-2 ay içinde.
Aydın abime Allah yapıyorum.
Vallahi Aydın çok güzel bir bak. Bak
Anne Allah
Maşallah.
yolların taşmış.
yapıyorum.
Bak iki yol
Maşallah.
Anne anne Allah
burada da. Başak bir dakika konsantremi bozma ya. İki yolun ağzında da bir sürü kısmetler, göz aydınları. Billahi kısmetin taşmış Aydın.
Ay maşallah.
Bak ay hep aynı şey.
Tabii canım, hep iyi ki çıktınız.
Hep aynı şeyler, aynı şeyler.
Değil mi? Doktor denize de girme dedi. Anneme.
Öyle mi?
Tabii.
İğne oluyorum bak.
Üşümeye sen iğneye başladı.
Tabii.
Hayır hayır iğne
Ne yaptın o iğneyi? O
Belin ağrıyorsa girme dedi.
dün yaptı, bugün yine yapar.
arka arkaya.
Her gün 10 tane.
Seni alayım ben.
Al al kutularını var.
Tamam.
Bülent abi geziyor. Şimdi de Akyalara geldik. Akyalarda şey yaptık. Denize girdik. Bu denizlerin tesisleri burada oturuyor. Bülent abinin de selamı var.
Çok selam.
Sen nasılsın? Keyifler nasıl? Keyifler nasıl diyor keyifler?
Evet evet, çok şey yani çok zor hepimiz için.
Hemen onları
Evet aynen öyle. Evet evet işte burası.
vallahi anında
Tabii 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 aynen aynen doğru doğru.
Kuşum anam bitti.
Ya şey bizim çocukların kedileri.
Zaten yarın bayrak boyamaya var.
Şimdi içeride uyuyorlar onlar.
O Bodrum kapının iki sefer evet.
Öbür tarafta ta dip tarafta koridorun dibinde bir dolapta da mamaları var.
Yani öyle geçiyor günler zaten.
O kıtır kıtır o şeyin paketin açılış sesi.
Ergun hiç denize menize girmiyor. Hep yatıyor. Hiç bel ağrısı devam ediyor.
Bir bakıyorsun ayağının dibinde.
Al istesen dur bırak.
Anne çıkarken bu merdivenlerden ta tepeye kadar çıkabiliyor musun?
İşte oradan çıkalım. O merdivenden değil, şu yokuştan
oradan indik.
Ha, maşallah.
çıkalım, daha yay var. Ben cesaret edemiyorum.
Gelsene ata gel.
Demir oldu mu çıkabiliyorum.
Tutunuyorsun evet.
Ama tutunmadan
Toza da gel.
Yavaş yavaş, acele yok.
yavaş yavaş canım.
Dedi yapacağız.
Oradan indik biz.
Hmm.
Hoşuma gitti ama değil, düz ayak var merdivensiz şöyle.
Biraz duymasın.
Evet, çok güzel yapmışlar canım.
Çok güzel. Çok güzel. O üst
Güzel ya.
En azından
katı ne güzel yapmışlar.
Evet, orası da çok güzel.
Aydın. Tabii millet var ya geliyor şurada denizine giriyor, yiyor,
He?
Tabii tabii ya.
içiyor. İnsanlar için, tatile gelenler için.
Niye? Bakayım ama ne kadar öyle gelişi güzel aldım.
Bende de var nakit, bende de.
tamam.
Var bende ne de şimdi
Neyse.
Hayır, hayır.
bunun lafını.
Şey, bakayım ne kadar var dedim.
Tamam.
Öylesine bir para aldım yanıma da.
Çantaya bak. Havalı kadın, çantası da havalı.
Başak.
Ay yeter.
Tamam.
Yeter.
Yetmezse ben şey yaparım.
Tabii canım, tabii tabii.
Sen alacağını al.
Ay tamam canım, aa, hepimiz oradayız. Başakçığım.
Tamam. Hadi.
Aldı mı?
Almıştır, al al al.
Kalkıyor musunuz?
Aldın mı?
Kalkalım Aydın anca
Hadi.
Aldın mı?
bir iki yere.
Siz kalkın,
Aa dur
Tamam
ben kalkarım.
bekle bir.
sen nasıl istersen.
Çok teşekkür ederiz Aydın Bey oğlum.
Efendim ne demek?
Sağ olun.
Aydın.
Sağ olun, var olun.
Canımın içi görüşeceğiz. Gel bize de yaptı.
Gülen ablacığım.
Çok güzel bir kahve molası yaptık.
Sanki değirmenler gibi.
Sağ olun.
Hele şunla, hele şunla.
Bunları da sevdik.
Ne anne?
Yel değirmeni gibi sanki böyle dönüyor. Çok güzel maşallah.
Maşallah.
Hadi Aydın.
Dikkat.
Ne zaman istersen sen ne
Hayır. Hayır. Hayır Şila.
aldı ya. Sen ne zaman istersen uğra.
Ha, kedi gör.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Hadi hoşça kalın.
Bay bay canım, çok teşekkürler.
Yavaş yavaş.
Şener çok tatlı kokuyorsun. Çok tatlı kokuyorsun. Çok tatlılar değil mi bunlar? Muammer.